Herkese merhabalar. Bu haftaki Mevzu Derin'de saç dökülmesi tedavisine yaklaşımımızı ele alacağım. Saç dökülmesine yaklaşırken olayın süresi oldukça önemli. Akut dökülmeler dediğimiz iki aydan kısa süren dökülmelerde hemen panik olmamak gerekiyor. Çünkü saçlarımız tepkisel olarak bazen mevsim değişikliklerinde, bazen şehir değişikliklerinde, bazen de özellikle hastanın kilo kaybında kullandığı bir ilaca bağlı olarak veya strese bağlı olarak, bağlı olarak dökülebiliyor. Böyle hastalarımızda altta yatan bir neden varsa bunu tespit etmeye çalışıyoruz. Özellikle de kandaki eksiklikler oldukça önemli. Demir eksikliği, D vitamini eksikliği, B on iki eksikliği, bazen nadiren de olsa çinko eksikliği gibi durumları tespit ettiğimiz zaman bunları yerine koyarak hastanın saç dökülmesini belli ölçüde toparlayabiliyoruz ve bir süre sonra hastada her şey yolunda gidiyor. Ancak bizi özellikle ilgilendiren dökülmeler kronik dediğimiz en az iki aydan fazla devam eden ve günde yetmişten fazla saç kaybının yaşandığı saç dökülmeleri. Böyle hastalarımızda da tedaviye biraz daha bütünsel yaklaşmak gerekiyor. Altta yatan bir neden var mı? Saç folikülleri dediğimiz kıl diplerinde herhangi bir hasar var mı? Kaşıntı var mı? Kepeklenme var mı? Bunları mutlaka muayenede tespit etmemiz gerekiyor. Dermoskop dediğimiz cihazla bakarak saç köklerinde bir hasar var mı? Bunu tespit etmeye çalışıyoruz. Ancak bazen dermoskop bile yeterli olmayabiliyor. Saç derisinden aldığımız biyopsilerle kesin tanıyı koyabiliyoruz. Eğer kıl foliküllerinde kalıcı bir hasar varsa veya inflamasyon, fibrozis dediğimiz olaylar varsa bu hastalarda bazı medikal tedaviler vererek erken dönemde bu tedavileri başlayarak kıl foliküllerinin kalıcı olarak kaybolmasını önleyebiliyoruz. Yine en sık karşımıza çıkan dökülmeler özellikle hormonal dökülmeler veya erkek tipi dökülme dediğimiz androgenetik alopesi dediğimiz dökülmeler. Bu aslında en yaygın görülen saç dökülmesi tipi, hem erkeklerde hem de kadınlarda görüyoruz. Bu durumda da özellikle kadın hastalarımızda hormonal durum var mı, polikistik over zemini var mı? Bunları tespit ederek tedaviye yaklaşıyoruz. Ancak erkeklerde genel olarak hormonal analiz yapmaya bile gerek olmadan bu kronik olan dökülme konusunda tedbirleri almaya çalışıyoruz. Özellikle hormonal dökülmelerdeki yaklaşımda bu dökülme hayat boyu devam edebileceği için hastalarımızın hastalıkları hakkında bilgi sahibi olması oldukça önemli. Çünkü erkek tipi dökülmelerde hastanın genetik zemini bu dökülmeye neden olduğu için ve bu genetik zemini değiştiremeyeceğimiz için neredeyse hayat boyu süren bir tedavi yaklaşımı söz konusu. Özellikle böyle hastalarda ilk altı ay biraz daha yoğun tedavi vererek ama sonrasında bu tedavilerin yoğunluğunu azaltarak yine de günlük rutinlerinde belli uygulamaları yapmalarını isteyerek ilerlemek gerekiyor. Öbür türlü hastamız tedavi kullandığı zaman saç dökülmesi tamamen, bazen tamamen, bazen de belli oranda düzelse de her şeyi bıraktıktan sonra hastanın kendi genetik zemini dökülmeye neden olduğu için bir süre sonra tekrar saçlar dökülmeye başlıyor. O nedenle de bizler tedavi verirken dediğim gibi başlangıçta birazcık daha yoğun müdahalelerle Ama sonrasında devam tedavileriyle bu süreci her zaman için e, dengede tutmaya çalışıyoruz. Neler yapıyoruz peki tedavide? Öncelikle medikal tedaviler son derece önemli. Hangi saç dökülmesi tipi olursa olsun mutlaka her hastamız için uygun bir medikal tedavi düzenlemesi oluyor. Bu da hastanın evde kullanacağı bazı sürme ilaçlar, bazen hap tedavileri ve bazı takviyeleri içeriyor. Onun dışında kliniklerimizde belli dönemlerde hastanın saç dökümü tipine bağlı olarak gereken hastalarımızda mezoterapiler veya P R P gibi uygulamalar yaparak saç köklerini besliyoruz. Hem saçlardaki kanlanmayı arttırıyoruz, hem de saç köklerini uyaran vitamin destekleriyle saçlardaki hareketi arttırıyoruz. Bunları biz genel olarak başlangıçta üç veya altı ay aylık yapıp sonrasında üç ayda bir, altı ayda bir yaparak saç, saç köklerimizi dengede tutmaya çalışıyoruz. Onun dışında kök hücre uygulamalarımız var. Özellikle erkek tipi dökülmelerde belli aralıklarda yapabileceğimiz kök hücre uygulamalarıyla genç yaşlarda başladığımız hastalarda verimli sonuçlar alabiliyoruz. Tabii ki bu uygulamaları da diğer tedavilerle kombine yaptığımız zaman daha iyi sonuç alıyoruz. Yani bazen hastalarımızda şöyle bir beklenti olabiliyor. İşte kök hücre yaptığım zaman acaba bu hayat boyu beni devam ettirecek mi? Ne yazık ki yine öyle bir uygulama yok. Kök hücre uygulamaları da bir veya iki yıl arayla tekrarlanarak hastaların saç köklerini uyarıyor. Belli bir süre sonra onun da etkisi bitiyor. O yüzden belli aralıklarda yine kök hücre uygulamalarını, uygulamalarını da tekrarlamak gerekiyor. Saçlar özellikle erkeklerde ekime gitse bile mutlaka saç köklerini beslememiz gerekiyor. Hatta ekim yaptıran hastalarda da bir süre sonra ekim yapılmayan yerlerdeki saçlarda dökülmeye devam edeceği için yine saç dökülmesi devam ediyor ve istenilen sonuç alınamayabiliyor. Bu nedenle saçlarda ekim yapılsa dahi bu tarz işlemlerin, özellikle evde uygulanacak ilaçların, bazı takviyelerin ve aralıklı uygulanan e, iğneli işlemlerin yapılmasıyla saç köklerinin daha canlı tutulmasını sağlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi aslında saç dökülmesi oldukça kompleks bir olay. Çok sayıda nedene bağlı ortaya çıkabiliyor. Bizler öncelikle saç dökülmesinin hangi nedene bağlı olduğunu tespit edip ondan sonrası için hastalarımıza tedavi planlaması yapıyoruz. Özellikle bazı dökülmelerde hastaların biraz daha sabırlı olması ve hayat boyu belli bir rutin uygulayarak saç köklerini canlı tutması gerekiyor. Her zaman için erken başlanan tedaviler daha verimli oluyor. Özellikle erkek tipi dökülmelerde de yirmili otuzlu yaşlarda tedaviye başladığımız zaman saç köklerini çok daha iyi bir şekilde koruyarak yaptığımız işlemlerden de daha verimli sonuçlar alabiliyoruz. Önümüzdeki hafta bambaşka bir konuyla sizlerden gelen talepler doğrultusunda yeni bir konu ele alacağız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi hafta sonları.